Arkadaşlar aracımız BYD hibrit. Bakın 2025 model BYD hibrit. Bakın ben bu uygulamayı pazarlıyorum. Uygulamamız Google Play Store'dan güvenli. Android Auto arayüzünde yayıncı uygulama. Bakın bu herkeste var. Bütün telefonlarda var. Araca bindiğinizde bu Android Auto kısmı çıkıyor. Bakın benim uygulamam şu arkadaşlar. Bakın AA CarPlay Video. Seyir halinde YouTube TV, IP TV kanalları, bunları kesinlikle durmadan yayın yapıyor size. Mesela şöyle açayım ben size. Bakın burası YouTube. Burası Google'unuz tarayıcı. Burası TV kanallarınız. Bakın. Burası bizim TV kanallarımız, yerli ulusal. Şuraya da klasör oluşturabilirsiniz. Kendi müzikleriniz, videolarınız. Bakın burası Google, burası YouTube. YouTube'dan size şimdi bir video açalım. Şöyle arkadaşlar sesli arama var. Şöyle yapalım. Bakın. Demet Tefo. Demet Tefo. Bakın istediğiniz videoyu her yerde bunu oynatırsınız. Seyir halinde. Reklamlar yok burada. Şöyle video ölçekleme yapalım. Ekran doldur. Sizin ekranlarınız çok büyük ve güzel. Bu ekran biraz mat gösteriyor. Film var. Bakın aracımız B7. 2025 elektrikli. Abdullah abi hareket edelim. Arkadaşlar görsün. İsterseniz 200'de gidin. Bu uygulama kasılmaz, durmaz. Bakın arkadaşlar. Videomuz full çalışıyor. Yani canlı. Durdurduk. Şuradan şu çeltiği açalım. Bir saniye. Şurada TV kanallarımız var. Bakın. No, TRT1 basalım. TV kanallarımız da çalışıyor. Bakın. Araba hareket halinde arkadaşlar. Yani araçla alakanız yok burada. Android Auto arayüzünde yayıncı düğme benim uygulamam. Şöyle buradan kanal seçebilirsiniz. Bakın çalışıyor kanallarımız. Kendi IPTV'niz varsa ekler, bu uygulamanın içinde de çalışır. Bu şekilde Google'umuz, YouTube'umuz full çalışıyor. Evet arkadaşlar görün. Yani bu uygulama bende, sayfamı, profilimi takip edin. Instagram, YouTube'da etkinim yani, bunu görün. Şu şekilde.
Sus da bir şey söyleyeceğim ya. Allah Allah. Ya kızım benim sanat galerisi.
Aracımız B7 2025 elektrikli arkadaşlar. Uzaktan ben bu uygulamayı pazarlıyorum. Seyir halinde. Arkadaşlar Google, YouTube, TV kanalları hepsi yayında. Aracımız seyir halinde, buyurun. TV kanallarımız. Bu uygulama Android Auto arayüzünde yayıncı uygulama. Bakın arkadaşlar. Burası Android Auto arayüzü. Telefonunuza indirdiğiniz uygulama kendini buraya düğme yapıyor. Bakın şu uygulama. Evet.
Ailenin bir profilini çıkarıyorlar. Aile içerisinde
Teşekkürler.